Bu videoda sizinle peş peşe seyretmek suretiyle mükemmel bir gece geçirmenizi sağlayacak Upload dizisi hakkında konuşacağız. Konuşacağız diyorum çünkü konuşmak karşılıklı yapılan bir iştir. O sebeple videoyu sonuna kadar izlemeyi ve fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu video hoşunuza giderse belki beğen tuşuna basmaya tenezzül edebilirsiniz. Şayet en iyi Amazon Prime dizileri diye bir liste yapılsa Upload dizisi kesinlikle o listede olması gereken dizilerden bir tanesi. Dahası onu Black Mirror'un bir bölümünün açılımı şeklinde düşünebilirsiniz. Gerçekten sanki Black Mirror'un bir bölümünü almışlar da dizi yapmışlar gibi. Lakin yer yer korkutucu olsa da Black Mirror kadar karanlık değil. Eğlenceli, romantik. Spoilersız olarak dizinin konusundan biraz bahsetmek lazım gelirse çok da uzak olmayan bir gelecekte iki bin otuz üçte geçmektedir. Artık teknoloji o kadar ilerlemiştir ki insanlar bileklik sayesinde parmaklarını açarak telefonda konuşabilmekte, büyük şehirlerde otonom araçlar yaygın bir şekilde kullanılmakta ve mevzumuz olan şuur aktarımı yapılabilmekte. Zaten dizinin konusu da bu. İnsanların ölmeye yakın, onların inancına göre toprak olmak yerine şuurlarının sanal bir aleme aktarılıp sonsuza kadar yaşamak istemesini konu almaktadır. Elbette ki bu işin ticareti yapılmakta ve esas karakterimiz herkesin buna hakkı olduğunu, parası olmayanlar da bu yükleme, upload denilen şuurun sanal bir ortamda yaşamaya devam etmesi konusunda çalışmalar yapmaktadır. Lakin parayla oynanmaz. Karakterimiz otonom aracının kendinden geçerek kontrolsüz bir şekilde kaza yapması sonucunda hastaneye kaldırılır. Otonom araçlar gerçekten fevkalade heyecan verici. Lakin Upgrade filmini seyrettikten sonra biraz mesafeli yaklaşmaya karar verdim. İzlemediyseniz fevkaladedir. Gerçi o da biraz yapay zeka üzerine duruluyor fakat izlemeye değer. Ona yaşam değerlerinin kritik bir düzeyde olduğu söylenir ve iki seçenek sunulur. Ya sağa gidecek ve yükleme yapılacak, bilinci, şuuru sanal bir alemde yaşamaya devam edecek ya da soldaki ameliyathaneyi seçecek ve yapılan operasyon sonucunda ya yaşayacak, gerçekten yaşayacak veya gerçekten ölecek. Biraz düşününce bu müthiş bir seçim anı. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bir de tabii şu var, şuurun bir hard disk'e veya bir S S D'ye kopyalanması veya aktarılması gerçekten mümkün mü? Şuur dediğimiz şey sadece beyinden mi ibaret acaba? Orada bir katakulliye getirilir ve yüklemeyi seçer. Yükleme de nasıl biliyor musunuz? Kafa bildiğiniz <laughs> eriyor. <laughs> Kafa bildiğiniz kül oluyor. Daha sonra sizi sanal cennet, ahiret denilen ortama aktarıyorlar. Lakin kapitalizmden bahsetmiştim ya. Orada aldığınız ekstra her hizmet Ücrete tabi. Dünyada genç ve sağlıklı iken ölen kahramanımız elbette buraya adapte olma konusunda sıkıntı çekiyor. Zamanla sevgilisinin onu zapt etmek için kullandığını düşünüyor. Bu sanal cennetin kurucusu olan firmanın asistanı ile aralarında bir ilişki başlıyor. Bazı dosyalar eksiktir. Ne olduğunu, niçin öldüğünü veya öldürüldüğünü hatırlamamaktadır. İzlemeyenler ve izlemek isteyenler için spoiler vermemek için hikayenin devamını ve ayrıntılarından bahsetmeyeceğim. Lakin üzerine konuşmak lazım. Daha evvelki dizi ve film incelemelerimde söylediğim üzere Amazon Prime veya Netflix olsun artık sağlam bir prodüksiyona sahip. Tabii ki sinematografisi, müzikleri her zaman iyi oluyor. Bu dizide ise diğerlerinden biraz daha düşünülmüş, biraz daha kafa yorulmuş, onu hissettiriyor. Baştan sona izlemeye değer. Videonun en başına dediğim üzere peş peşe seyrederseniz dört buçuk beş saat sürer ve size mükemmel bir gece yaşatır. Eğlenceli kısımlardan birine misal vermem lazım gelirse, normalde on sekiz yaşında olan fakat vücudu güncelleştirilmediği için öldüğü anki çocuk haliyle kalan bir karakter sistemin dark web'i diyebileceğimiz bir yerde vücudunu büyütmek için bir dövme yapar. Lakin yanlış bir dövme yapılır ve X Y yerine X X şeklinde yetişkin bir kız vücuduna sahip olur. <laughs> Dramatik sahneden biri de insanların bu upload, bu yükleme işini fazla ciddiye alması ve her şeyi kendinizin inşa ettiği, ücretsiz bir yükleme sağlayan bir şirketin kapısının önünde bir annenin çocuğuyla birlikte, kundaktaki çocuğuyla birlikte beklemesi ve o çocuğunun da yükleme yapmak istemesi. Başta söyledim zannedersem, yükleme için vücudunuzun ölmesi lazım. Düşünsenize, çocuksunuz ve sizin yaşama tercihiniz sorulmadan öldürülerek şuurunuza aktarılıyor. Neyse, bir toparlama yapmak lazım gelirse Upload dizisi kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim güzide bir Amazon Prime dizisidir. Diziye puanım on üzerinden sekiz nokta altı. Video buraya kadar ama yorumlar kısmında buluşalım.